Yedi kıta tarihi gerçekleri gündeme taşıyor. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na nasıl itildi? Dünya devletlerinin Osmanlı ülkesini paylaşmak için oynadığı büyük oyun ve savaşın yüzüncü yılında ortaya çıkan acı gerçekler. Sultan ikinci Selim'in Mekke Şerif'ine yaptığı önemli ikaz neydi? Osmanlı arşivinden çıkan bir belge ve günümüze ışık tutan tarihi sözler. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin iki yüz seksen yıl önce hocası için geliştirdiği ışık sistemi görenleri hayrete düşürüyor. Yeni yılın ilk gününde doğan güneşin ilk ışığı türbeyi nasıl aydınlatıyor? Tarihe saygı projesi Çanakkale'yi ruhundan uzaklaştırıyor mu? on yedi yıllık Çanakkale rehberi Salim Dağ'dan çarpıcı açıklamalar. Osmanlı Devleti'nin üç yüz altmış yıl hüküm sürdüğü Somali topraklarına seyahat, ülkenin tarihine ışık tutan bin iki yüz yıllık eserler ve Somali'ye dair önemli bilgiler. Hepsi ve daha fazlası Tarih ve Kültür Derginiz Yedi Kıta'nın Mart sayısında. Birinci Dünya Savaşı'nın yüz günü kitapçığı derginizle birlikte hediye. Yedi Kıta, geçmişe bakarak geleceği görmek için.